Merhaba arkadaşlar, ben Şahin Halilov, B G T O Şahin Halilov kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle G T A beşin benchmark testini yapmayacağım. Benchmark testinin nasıl yapıldığını size anlatacağım arkadaşlar. Kolay bir işlem biliyorum. Bilenler var, belki bilmeyenler var. Bir iki kişi bana sordu nasıl yapılıyor dedi. Çünkü benim G T X bin altmışla, e, G T X bin altmışla bir videom vardı. Benchmark testi yaptım G T A beşte. Güzel F P S aldım topladığım sistemle alakalı. Neyse, bunu bir iki kişi sormuştu nasıl yapıyorsun diye. Ben de bununla ilgili video çekiyorum şu anda. E S C'ye basıyoruz burada arkadaşlar. Settings kısmına geliyoruz. Advanced Graphics'ten. Buraya geldiğimizde aşağıda görüyorsunuz Run Benchmark Test yazıyor ve Tab yazıyor önünde. Burada Tab tuşuna bir kere basıyoruz ve benchmark testi başlatıyor G T A beşte. Enter yapıyoruz burada, soru soruyor bize. Ve G T A beş benchmark testi yapılıyor. Yani E S C'ye basıyoruz onun içinde. Graphics ayarlı Settings'e geliyoruz. Oradan Graphics, Advanced Graphics'e geliyoruz. E S C, Settings, Advanced Graphics ve Tab tuşuna basıyoruz orada. G T A beş benchmark testimiz başlıyor bu şekilde. Tabi bunun, e, ayarları var. Very high yapabilirsiniz, high yapabilirsiniz ayarlarınızı. Ben hiç oralara girmedim. Direkt nasıl yapıldığını kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. F P S değerlerini görüyorsunuz. Bu şekilde F P S değerleri alıyorum. Benim ayarlarım hepsi very high'taydı yanılmıyorsam. Hiç bakmadım oraya. En son öyle ayarlamıştım çünkü. Ve meşhur uçak sahnesi geliyor burada. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu ekran kartı G T X bin altmış Dual, Asus Dual modeli. altı gigabayt yüz doksan iki bit. Şimdi şehir içinde bir test gerçekleştirilecek.
Yalnız ben de önce bu testi yaptım. G T X bin altmışı test etmek için. Orada daha fazla F P S almıştım. Burada biraz çok düşük, hatta biraz değil, bayağı bir düşük F P S. O herhalde ayarlarla alakalı. Burada bir patlama sahnesi var. Meşhur patlama sahnesi. Ve evet, şu konteynere çarpacak. Burada bir patlama yaşanacak. En meşhur sahnesi burası. yirmi beşe kadar düştü F P S. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Arkadaşlar grubum var. Grubumuza hepinizi beklerim. Sayfamda beğenirseniz destek olursanız sevinirim. Grubum ve sayfamın ismi B G T O Bilgisayar Grafik Tasarım ve Oyun Ortamı. Böyle bir isimle Facebook'ta aratabilirsiniz. Şu anda da altta çıkıyor zaten. Buradan Facebook'ta aratarak e, grubuma hepinizi beklerim. Birbirimize destek oluruz. Yeni konular açarak. Ve oyunumuz başladı bu arada. Neyse, yeni videoda görüşürüz. Abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.